Sana ile elmalı sandviç yapıyoruz.
Elmalı sandviç. Malzemeler: 2 yemek kaşığı sana klasik, 2 adet elma, soyulmuş ve küp küp doğranmış. 1 yemek kaşığı bal, yarım çay bardağı portakal suyu, yarım su bardağı kuru üzüm, 1 su bardağı dövülmüş ceviz, yarım su bardağı şeker, 2 adet donmuş milföy, 2 yemek kaşığı esmer şeker, 1 tatlı kaşığı tarçın.
Öncelikle elmalarımızı küp küp doğrayarak başlıyoruz.
Fırınımızı 180 derecede ısıtıyoruz. Geniş bir tencerede veya tavada sanayı kızdırıyoruz.
2 kaşık sana klasiğimiz eridikten sonra artık elmalarımızı tencereye atabiliriz.
Elmaları ekleyip ve renkleri dönene kadar pişiriyoruz. Elmalara 1 yemek kaşığı balı, portakal suyunu, kuru üzümü, cevizi ve şekeri ekliyoruz. Elmalar ağdalaşıncaya kadar soteliyoruz.
Elmalı karışımımız pişerken biz fırın tepsimize milföy hamurlarımızı yerleştiriyoruz. 180 derecede 20-25 dakika fırında pişecekler. Elmalı karışımımız hazır ve milföy hamurlarımız da fırından çıktı. Şimdi milföylerin üzerine biraz şeker ve biraz da tarçın serpiyoruz.
Pişip kabaran milföylerin ortalarını açıp içine elmalı harcımızı koyarak servis yapıyoruz.
Elmalı sandviçimiz hazır. Afiyet olsun.